Evet, günaydın. Ben Berhan. Altınlı Geceler'den belki görmüşsünüzdür. Ya da gece yarısı geyik programlarından. Ağır kişiliğimle ve Mondial'i hop kaybetmekle ün saldım. Sağ olsun Kerem Şahin bana bir ünvanı bahşetti. Tricity'yi deniyoruz. Yamaha Tricity. Üç tekerlekli scooter. Önde iki tekeri var, arkada tek. Ruhsatta iki tekerli olarak geçiyor. Her tekerinde birer adet disk var. Ve baştan söyleyeyim, ilk bölüm olarak biraz teknik bilgi vereceğim. Dolayısıyla motorla ilgili her bilgiyi ilk bölümde, tek bölümde izlemek isteyen için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, tekerlerden başladık. Her tekerde birer disk var. Fren diski. Ve diskleri nissin kaliperler sıkıyor. Yani frenler oldukça iyi. İki manette de gördüğünüz gibi hidrolik rezervuarlar var yani. Ön tarafta ikisinin de. Ve mekanik bir e, kombine fren sistemi var. Manetler birbirine tellerle bağlı. Şuradan tel geçiyor ve birine bastığınızda diğerini biraz olsun sıkıyor. Çok güzel bir sistem. Çok beğendim. Normalde scooter kullanırken iki freni de sıkmanız gerekiyor. Bugün her yerde tadilat var ya. Çok acayip. Ne gürültü geliyordur şimdi. Niye kesiyorlar acaba? Neyse. Frenler güzel. Aynalar da güzel. Şık aynalar var. Oo, burası kayar mı? Kaysın, üç tekerim var benim. Şu şekilde ayna çok kolay hareket edebiliyor. Çok rahat aynaması, şey ayarlaması. Ama çok da rahat bozulabiliyor aynanın ayarı. Yani yapacak bir şey yok. Hissiyat biraz kaliteli. Gösterge ise süper. Yani saat var. Benim için çok önemli. Çünkü kendi motorumda saat yok.
Göstergeden ziyade şöyle lastiklerim soğukken bile üç tekerli olduğu için böyle bir virajda çok güzel yatabiliyorum. Evet, benzin göstergesi var. Ee, bakımla ilgili bilgiler veriyor. Hız göstergesi var ve dışarıdaki dereceyi, hava sıcaklığını gösteriyor. Bir de iki tripmetre, bir de odometresi var. Ve en güzeli ise ortalama yakıtı gösteriyor. Bir eksik, selektör tuşu yok. Uzun kısa yapıyorsunuz. Ön farların görünümü oldukça şık. Aydınlatması yeterli geldi bana şehir içi için. Hafif bir scooter. yüz yirmi beşlik. Her yerde de inşaat var ya. Şey var. Bir şey var. Bir bakım yol kesiyorlar. Bir şey yapıyorlar. Çok acayip ya. Şehir ağlıyor bugün. Kanalizasyonlarında. Sesinin biraz çok çıktığını söylüyorlar yani. Biraz bağırıyor diyor diğer kullanan arkadaşlar. Beni hiç rahatsız etmedi. Evet. Şurada bir çengel var poşet asmak için. Ee, bagaj hacmi ufak bir kask için yeterli. Fakat benim kaskım sığmadı. Ben de kilitlerimi koyuyorum. İşte defterdir, kalemdir. Tuvalet kağıdı taşıyorum bir tane. Her an lazım olabiliyor. Bagaj o şekilde. Benzin deposu girişi, yani benzin dolduracağınız yer selenin altında. Elde kalan bir kapak var. Bu arada lastiklerini unuttum. Maxxis lastik de geliyor. Diğer scooterların fabrika çıkışı lastiklerine göre oldukça iyi lastikler. Ben de Maxxis'ten bir kurtulamadım ya. Hep Maxxis oluyor benimki. Trizafer'de de, yani Z X yedimde Maxxis Sport lastikler var. Bayi denememiz için göndermişti. Ben de uzun süredir deniyordum. Ee, bayinin anketini doldurdum. Görüşlerimizi ilettik. Şu an onda da Pirelli e, Rosso Corsa'ya geçiyorum. Daha sonra istediğim verimi alamazsam tekrar Super Corsa'ya, Super Corsa S P modeline döneceğim.
Evet, kırmızı yandı. Bu arada oldukça kıvrak. Normal bir iki tekerli scooter kadar kıvrak ve düşmüyor. Bu özelliğini çok seviyorum. Sevmediğim iki özelliği var. Ön cam yetersiz kalıyor. Belki boyum uzun, o yüzden. bir seksen yedi boyum var. Yani Yamaha Delight daha az rüzgar alıyordu. Bir de selesi var. Sele petekli bir dokuya sahip, bu yüzden kaymıyor. Çok güzel bir şey bu. Fakat yağmurda o sele ıslanmışsa seleyi kurulamanız imkansız. Tek tek böyle pıt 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 tuvalet kağıdıyla aralarındaki suyu almanız gerekiyor. Tabii hiç problem değil. Selenin kaymaması çok daha önemli. Ön cam için aksesuar kataloğu var. Daha iki farklı ön cam takılabiliyor. Spor ve touring cam var. Konfor selesi satılıyor. Da bir sürü aksesuar var. İşte elcik koruma bence çok lazım. Rüzgarı keser biraz. Hızımızı düşürelim elliye. Evet. İşte e, arka bagaj, yani arka top case için aparat satılıyor. Top case satılıyor. İşte birkaç metal aksesuar satılıyor. Plastiğiyle değiştirebilmeniz için. Bu şekilde güzel aksesuarları var. Ama ben olsam ilk J Costa düşünürdüm. Yani performans için varyatör değiştiriliyor. Ee, ne olduğunu hakkında bilgileri videonun altına koyacağım. Bir de performans egzozu yaptırmayı düşünürdüm varsa eğer ya da uyan bir tane bulursak. Bir de çelik fren hortumuyla çok daha güzel balatalar. Çünkü insan özeniyor. Kaliteli bir scooter. Yani hiçbir şeyden kaçınmamışlar. Hiçbir şeyini kötü yapmamışlar. Bunu da şuraya bağlayacağım. Fiyata. <laughs> Evet. Yani o civarda bir fiyatıyla yüz yirmi beşlik bir scooter için oldukça fazla gibi görünüyor. Fakat değil. Aynı şeyi R C üç yüz doksanda da gördük. Herkes pahalı pahalı diyor. Ama onda da hiçbir şeyden kaçınmamışlar. Güzel fren mi lazım? Koy baba. Lastiği kötü mü olmasın fabrika çıkışı? Biraz daha iyisini tak baba. Her şeyini iyi yapmışlar. Her yerde detay var. Çok rahat. Güzel bir araç. Süspansiyonlarından bahsedeyim biraz. Bozuk yolda ba-, e, baş ederken çok iyi iş çıkarıyor. Yani çok fazla güç olmadığı için, e, çok sorun olmuyor demek daha doğru olur.
Ama kasislerde, dev çukurlarda e, diğer scooterlar kadar e, acı veriyor. Ön, önde olmuş, şurada bekleyeyim ben. İlk bölümü bu şekilde monoton geçtik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Beşiktaş. İn hadi. İn evladım. İn. Serseri.